İyi geceler kuzucuklarım. Bugünkü masalımız Kibirli Tavşan. Çevresine güzelliğiyle ün salmış Pompon adında bir tavşan varmış. Ama Pompon'un bu güzelliği onu gün geçtikçe şımartmış. Artık etrafındaki her şeyi küçümsüyor, hepsine bir kulp takıyormuş. Onun burnu kocaman, bunun gözleri küçük, şunun tüyleri çirkin diyor. Peki ya ben öyle miyim? Tüylerim güzel, gözlerim güzel, hele kafamdaki kurdele hepsinden güzel diye böbürleniyormuş. Yine bir gün aynanın karşısına geçip bunları söylerken arkadaşları Pompon'a bir oyun oynamaya karar vermişler. Aynanın yerine onun büyüklüğünde bir cam koymuşlar. Ardından oyuncakları arasından pislikten artık grileşmiş, kafasında çirkin bir kurdele olan kukla tavşanı alıp camın önüne koyup Pompon'u beklemeye başlamışlar. Pompon yine ormanda gezerken tavşanlardan birisi "Bu ne hal böyle, tüylerine kurdelene ne oldu?" diye sormuş. Hiç umursamadan yoluna devam eden Pompon içinden "Kıskançlıktan yapıyor, benim kadar güzel değil ya onun için" diyormuş. Biraz ilerledikten sonra başka bir arkadaşı daha aynı şeyi söylemiş. Pompon yine pek inanmamış ama kendini merak etmekten de alamamış. Koşarak her zamanki gibi aynanın karşısına geçmiş. Bir de ne görsün? Gerçekten de arkadaşlarının söylediği gibiymiş. Tüyleri yolunmuş, kirlenmiş. Güzel kurdelesinin yerinde ise çirkin bir şey var. Hemen sağa sola koşup arkadaşlarından yardım istemiş. Ama kimse umursamıyor, Pompon'un yalvarmalarına aldırış etmiyormuş. Sonra gülüşmeler yükselmiş. Annesi Pompon'un yanına yaklaşıp "Arkadaşların sana iyi bir ders verdiler. Böyle kibirli, kendini beğenmiş olursan yardıma ihtiyaç duyduğunda yanında kimse olmaz" demiş. Pompon o günden sonra ormandaki tüm hayvanlarla dost olmuş, onları hiç küçük görmemiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım. Yarınki masalda buluşmak üzere. Hepinize iyi geceler.